Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün irmik helvası yapıyoruz. İrmik helvası için bir çorba kaşığı tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Yağımızı eritiyoruz. Margarin de olabilir. Yağımız erimek üzere. Yağımız eridi arkadaşlar. Bir su bardağı irmiğimizi üzerine döküyoruz. Şimdi rengi kahverengiye dönene kadar irmiğimizi kavuracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, irmiğimizin rengi kahverengiye dönmeye başladı. Hafif kahverengiye dönen irmiğimizin üzerine bir su bardağı toz şekerimizi döküyoruz. Bir iki de bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1-2 dakikada şekerle beraber kavurduk irmiğimizi. Şimdi üzerine bir su bardağı suyumuzu, soğuk suyumuzu, soğuk derken yani buzdolabından çıkan su anlamında söylemiyorum. Yani kaynamamış, ısınmamış su. Bir su bardağı soğuk suyumuzu üzerine döküp hemen kapağını kapatıyoruz. Karıştıralım.
Şu an sanki hafif dibine tutmuş gibi ama sonra normale dönecektir. Ağzını kapatıp dinlendirdiğimiz zaman, suyunu çektiği zaman helvamız normale dönecektir. Kapatalım ağzını. Şimdi kısık ateşte suyun çekmesini bekleyelim. Ben en küçük ocağımın üzerine aldım arkadaşlar. En kısık ateşte şerbetin suyun çekmesini bekliyorum helvamızın. Yaklaşık 3 dakika kısık ateşte bıraktım arkadaşlar. Tam böyle kupkuru olmadı zaten. Şimdi ağzını kapatacağım. Sonra helvamız normal kıvamına gelecektir. Bir 5 dakikada bu şekilde dinlendiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, helvamız bir 5 dakikada altı kapalı olarak dinlendi. Şimdi servise hazır helvamız. Evet arkadaşlar, şimdi helvamızı kan şekerini düzenleyici tarçınla buluşturuyoruz. Şekerin zararlı yönlerini en aza indirecek olan tarçınımız. Üzerine de beyin sağlığımız için çok faydalı olan cevizimizi atıyoruz. Bardağın arkasıyla hafif hafif ezdiğim cevizimi helvamın üzerine atıyorum. Evet. İrmik helvamız servise hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.